Bebek burnu tıkalı gibi ses çıkartıyor. Neden?
Şimdi bebeğin solunum yolları bizimkinden farklı. Daha dar diyebiliriz. Ve de emmeyle, beslenmeyle ilgili durumlardan sonra özellikle hırıltılı olduğunu görebiliriz solunumunu. İlk başlarda bu normal açıkçası. Bir de burada şey çok önemli. Hani annenin sütü tazikli mi? Yani birden bebeğe basınçlı bir şekilde geliyor mu? Ya da biberonunuzun akışı çok mu hızlı? Yani birden mi besleniyor? O nedenle ilk günlerdeki, özel ilk aylardaki bebeklerde emme beslenmeden sonra özellikle hırıltı normaldir. Hani burnunu temizlemenizi tavsiye ederim. Ne zaman alert hale geçmeliyiz, yani kırmızı alarm? Beslenmeyle alakası yok. Normal rutinde de bebeğinizi takip ettiğinizde bir hırıltı sesinin geldiğini nefes alıp verişinde duyuyorsunuz. Veya yanına ateş eşlik ediyor, işte sürekli bir huzursuzluk hali, sık nefes alıp veriyor normalden daha farklı olarak. Bunlara dikkat etmek, önlem almak lazım.